Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Kasım 2025 günlerden cumartesi. Şöyle güzel bir Akdeniz manzarasıyla sizleri karşılamak istedim. Selamlar arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Meselemiz Birikim kanalımdasınız. Birikimlerimiz çoğaltmaya, arttırmaya devam ediyoruz umarım. Amacımız o. Birikimleri arttırmak, çoğaltmak. Çünkü birikimin olmazsa olmazı bu. Arttırmak, çoğaltmak arkadaşlar. Kanalıma göstermiş olduğunuz teveccüh için teşekkür ederim. Yavaş yavaş 1000 aboneye doğru ulaşmak üzereyiz. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abone sayısı, beğeni bunlar önemli. Çünkü algoritmaya göre ne kadar çok beğeni, ne kadar çok izlenme olursa YouTube'da bu yayınları ona göre sıralamaya koyuyor. Daha fazla kişilerin önüne sunuyor. Bunun için arkadaşlar beğeni, yorum, beğeni vesaire, kanalı abone olmak gibi unsurlar ne yazık ki önemli arkadaşlar. Bunun yayınların daha fazla kitlere ulaşması için önemli arkadaşlar. Öncelikle teşekkür ederim bu konuda göstermiş olduğunuz destek için arkadaşlar. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi birikim, tasarruf üzerine yayınlar yapıyorum. Daha çok motivasyon üzerine, küçük paralarla birikimlerin nasıl büyüyebileceğini, küçük paraların zamanla nasıl çoğaldığını göstermek için arkadaşlar bu yılın başında 2 gram gümüş birikimini paylaşmaya başlamıştım. Ben bu birikim yaklaşık uzun 4-5 yıldır yapıyorum. Ama bunu insanlara <clears throat> anlatmak biraz zor oluyor. Ama bunu zamanla her gün gösterirsek, işte bugün şu kadar aldım, bugün bu kadar aldım gibi, hani insanlar da bununla motivasyon olabiliyor ve bunu bir yıla yakın bir 11 aydır X'ten paylaşıyorum arkadaşlar. X hesabımdan. Yine aynı hesap, Meselemiz Birikim diye orada her gün paylaştım. 2 gram, 2 gram, 2 gram, 2 gram. Bugün 11 ayın sonunda arkadaşlar. Bu ay 11. aydayız. Kısmetse 12. aya giriyoruz. 750 gram civarında bir gümüş birikimine ulaştım. Bundan 1,5 ay önce değerli dostlar 650 grama ulaştığımda onu 10 gram bilezikle change yapmıştım. Yani 10 gram bilezik aldım, koydum. Şimdi ondan sonra yine birikime devam ettim. Yani ne yaptım? 2 gram, 2 gram arttırmaya devam ettim. Şu anda da 100 gramın üzerinde bir gümüş birikimi oldu. Birçok sorular geliyor. Neden gümüş biriktiriyorsun diyenler çoğunlukta arkadaşlar. Geçmişte arkadaşlar gümüşün 2,5-3 lira olduğu dönemlerde Yani 1 gram gümüşün 2,5-3 lira olduğu civar dönemlerde arkadaşlar. O zaman fonlar da vardı. Yani yatırım fonları üzerinden gümüş şimdi alınabiliyor da o zaman sıfır vergi vardı. Vergisizdi. Çok rahattı. Şimdi 100 lirada kota konuldu. Minimum 100 liradan altında alamıyorsunuz. O zaman o kota da yoktu arkadaşlar. Yani ben şöyle söyleyeyim. Günlük 3 liraya 5 liraya çok gümüş fonu almışlığım vardır. Çok yani. Günlük 2 liraya 5 lira gibi. Bakın yani bugün sakız alamayacağınız paralara fon alabiliyordum yani. Onu söylemek istiyorum. Yani çok rahattı birikim yapmak. Ha şimdi rahatsız mı? Yine rahat. Gram alıyorum artık. Çünkü fon olayı bu vergiden sonra ve 100 lira olayından sonra, 100 lira kotadan sonra arkadaşlar fon olarak gümüş biriktirmiyorum. Açık söyleyeyim. Biriktirmiyorum. Ha başka fon olarak aldığım şeyler var mı? Evet, ufak tefek şeyler var ama artık çok fazla fon olayına çok fazla giremiyorum. Çünkü dediğim gibi vergi olayları orada artmasından dolayı özellikle kıymetli madenler tarafında fon birikimi yapmıyorum arkadaşlar. Onun yerine banka hesap gümüşü biriktiriyorum. Onu tercih ediyorum. Orada da alım esnasında küçük bir binde bir gibi, binde bir, binde iki gibi bir komisyon ödeniyor arkadaşlar. O da çok hani mütevazı bir rakam yapıyor. Zaten günlük alıyorum 2 gram gümüş alıyorum. Bugünün gümüş tutarı işte 130-140 lira bir tutar yapıyor. Onun da 1-2 lira falan komisyon ücreti oluyor. Ya da olmuyor bile. Kuruş oluyor pardon. Yani 50 kuruş, 20 kuruş gibi tutarlar oluyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gümüş birikimlerini önemsiyorum. Konuyu da dağıtmadan gümüş neden biriktiriyorum? Çünkü sürdürülebilir bir varlık arkadaşlar. Yani alması kolay, ulaşılabilir bir varlık arkadaşlar. Alması kolay olması, fiyatının uygun olması bir emtiaya göre ciddi bir uygun geliyor. Alması yani kolayca alınabilen bir varlık. Bir element düşünün. Sonuçta bir element. Bu element arkadaşlar günlük 1 gramı 70 lira gibi rakamlara ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun güzelliği var. O yüzden arkadaşlar ben küçük paralarımı gümüşte değerlendiriyorum. Ya bu benim yıllardır yaptığım bir şey. Yani bugüne özgü bir şey değil. Zaten bunu da bu yılın başında ya dedim insanlara bunu anlatmaya çalışayım. Hani bakın küçük paralarınızı hani harçur etmeyin. Günlük 1 gram, 2 gram, 3 gram neyse yani neyse sizin alabiliteniz neyse ama ben bunu minimum 2 gram dedim. Yani kendim aslında bir yıprama payı ayırdım. Bunu da günlük 2 gram olarak belirledim. Yılın başında 65 lira civarıydı bu günlük 2 gram. 65-70 lira civarıydı. Bugün 140 lira civarları. Hatta çok çok da üzerine çıktı.
Yani neyse tutar önemli değil. Ben tutardan ziyade, yani kazanç kısmından ziyade miktarına bakıyorum. Miktarına odaklanıyorum. Çünkü birikim arkadaşlar miktarı arttırırsa birikim olur. Eğer miktarı artmazsa arkadaşlar o aslında yatırım olur. Yani siz bir şeyi alırsınız, beklersiniz, bir süre koyarsınız. Bu yatırımdır. Ama birikim böyle bir şey değildir arkadaşlar. Birikimi devamlı arttırmak zorundasınız. Bu zorundalık. Dediğim gibi birikim adını koyabilmemiz için arkadaşlar bunu arttırmanız lazım. Ben bunu günlük arttırmayı kendimce uygun görüyorum. Bunu haftalık, aylık gibi sürelere koyanlar da var. Bu şekilde arttırdığını söyleyenler de var ama ben bundan ziyade günlük arttırmayı arkadaşlar bence daha mantıklı geliyor. Çünkü birikim disiplini kazandırıyor size. Bu yeme içme gibi oluyor. Yeme içme gibi günlük birikimimi günlük 2 gram gümüş alarak devam ediyorum arkadaşlar. Bu gümüş kısmı. Bu aralar bildiğiniz gibi piyasalarda çok ciddi bir her alanda düşüşler var. Yani bugün kripto paralar olsun, işte ABD borsaları olsun, bizim borsalar zaten malum. Kıymetli madenler olsun, yatay gidiyor, bir çıkıyor, bir düşüyor, yatay gidiyor vesaire. Yani birikim için arkadaşlar hangi varlığa giderseniz gidin fiyatları birikim yapan için uygun arkadaşlar. Çünkü birikim yapan için fiyatın yükselmesi değil, fiyatın düşmesi daha mantıklıdır birikim yapan bir kişi için. Diğer yatırım yapan için vesaire gibi durumlarda bu geçerli değildir. Ama birikim yapan için geçerlidir arkadaşlar. Çünkü uzun bir vadede birikim yaptığınız varlığın arkadaşlar ucuzdan almanız, yani bugün 100 liraya 10 pay almak yerine 100 liraya 15 pay almak her zaman mantıklıdır. O yüzden arkadaşlar ucuz iyidir. Bu aralarda böyle de piyasada bildiğiniz gibi her alanda fiyatların düştüğü malum. Tabii ki burada içeride terste kalan arkadaşlar da, yani yatırım yapmış terste kalan arkadaşlar da vardır. Ama bu işin içinde var. Ben işin birikim kısmıyla ilgileniyorum arkadaşlar. Birikim kısmını sizlere aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yılın başında 0 gramda başladım. Bugün 10 gram bileziğe çevirdim. 650 gram sattım. Bayağı yükselmişti. 10 fazla gümüş. Öyle olunca sattım. Altına çevirdim arkadaşlar. 10 gram bilezik aldım. Sonra sattım, bitirdim. Hayır. Yine 2 gram 2 gram devam ettim. Şu anda da 100 gram yine geçtik. Yılın sonunda kısmetse hani 200 gram hedefim var. Yani bu yılın sonunu 200 gram hedefim var. 200 gramda bitirmek istiyorum. 200 gram ve 10 gram bilezik ile bu yılı ne yaptık? Günlük 2 gram 2 gram, yani 100 liralarla 150 liralarla gibi tutarlarla arkadaşlar Ciddi bir birikim yapmış oluyorsunuz bakıldığında. Ama belki size yılın başında bugün hiçbir şey yapmadıysanız, hala bu 11 ay geçti yine hiçbir şey yapmadıysanız elde var sıfır. Ama bir şeyler yaptıysanız bu kenarda bir şey olarak sizin elinize gelecektir. Onun için arkadaşlar birikimleri niçin yapıyoruz? Birikimleri zamanı geldiğinde herhangi bir fırsat çıktığında o fırsatları değerlendirmek için bir kaynak oluşturmak için arkadaşlar. En azından hiçbir şey olmasa bile bunu yapalım diye uğraşıyorum. Buradan bu başlangıç olup arkadaşlar daha sonra zaten siz kendinizi geliştireceksiniz bu konuda. Bu bir başlangıç. İşin başlangıç kısmı, mutfak kısmı. Daha sonra kendiniz arkadaşlar geliştireceksiniz. Selam yazan arkadaşlar var. Herkese aleykümselam diyorum. Selamlarınız için teşekkür ederim. Okuyamıyorum çünkü okursam motivasyon karışıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir üstünkörü baktım. Herkese teşekkür ediyorum. Selam yazanlara da hepinize aleykümselam diyorum arkadaşlar. Eğer soru cevap vesaire olursa bunu yazabilirsiniz değerli dostlar. Dediğim gibi birikim çoğalırsa bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. Birikimlerinizi çoğaltmaya bakın. Tutarına takılmayın. Tutar önemli değil. Yani işte 10, 50 lira aldım, 20 lira aldım, 100 lira aldım. Önemli değil. Yeter ki çoğaltın arkadaşlar diyorum. Birikimle kalın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yatırımlık bir şey de anlatmıyoruz. Burada kendi yapmış olduğum tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Birikimle kalın. Birikimlerinizi arttırmaya çalışın arkadaşlar diyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.